Köyümüz de çok güzel, havası çok güzel, çam ormanı.
Aha.
Bir tarafımızda Ömerli Barajı.
Hala bilmediğimiz gizli köyler var. Bunlardan bir tanesi Göçbeyli köyü burası.
Bir tarafımız Şile.
Evet.
Ama köyümüz çok güzel, gerçekten çok güzel.
Seviyorsunuz köyünüzü.
Evet, çok seviyorum.
Köyündensiniz.
Pendik Göçbeyli Mahallesi'ndeyiz.
İstanbul'un incisi.
E, hayvancılık, çiftçilikle uğraşıyoruz.
Aha.
Her şeyimiz doğal, bizim sebzeyi kendimiz yapıyoruz.
Su parası yok.
Aha.
Sütümüz var, tereyağı yapıyoruz.
yirmi senedir bu suyu içerim. Çok beğeniyorum.
Evet.
İstanbul'un üretim yapan en büyük köyü.
Hı.
Havasıyla, yeşiliyle, oksijeniyle, suyuyla çok güzel bir köyümüz var.
Hı. Hı hı.
Bura İstanbul Anadolu yakasının en son köyü, en uzak köyü.
Hı hı.
Ee, güzel bir doğal e, renkler ortamı var, renklerle dolu bir köy.
Ortamı var.
Herkesi bekleriz. Buyursunlar.
Bakın çok güzel. Aile çay bahçesinde koskocaman bir semaver var.
Ben böyle takılıyorum. Ben köyün delisiyim. Hadi gör.
Cevat Bey ee, ve Hava Hanım, tamam.
Hava bilir.
Sizler de Göçbeylisiniz.
Evet.
Ee, Ordu'dan galiba gelmiş dedi.
Tabii altmış dokuzdan bu yana burada ikamet ediyoruz.
Evet. Göçbeyli köyünü biraz anlatır mısın?
İstanbul'un incisi.
Hı hı.
Herkes buraya saldırı yapıyor.
Hı hı.
Bu saldırıdan dolayı burada işte yani tabii herkes gelmek istiyor.
Saldırı yapıyor derken gelmek istiyorlar mı? Taşınmak istiyor. E, köy hayatına.
Taşınmak istiyor. Bak şimdi taşınmak istediği zaman şimdi Göçbeyli'nin bir yüz ölçümü var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir tapulu yeri var.
Hı hı.
Bir de burada insanları yanıltan tapusuz olaraktan insanları kandırıp yer satıyorlar burada.
Aha.
Ormanları açıp yani şimdi, şimdi siz bunu e, niye oğlum niye söyleyeceksin?
Ha, aa, çok.
Yani İstanbul'un incisi diyoruz.
Hı hı.
Orman dediğin zaman orman sağlığa en faydalı olan bir.
Tabii. Tabii. Akciğerleri, şehrin akciğerleri.
Tabii. Şimdi burada ormanları açıyorlar, insanları kandırıyorlar.
Hı hı. Hı.
İnsanlar mesela diyor ki burası iki B olacak yasasından yararlanacaksınız bu şekilde.
Hı. Hı hı.
Böyle bir rant var Göçbeyli'de.
Hı hı.
Ama şimdi bunu hiç kimse hani dava sürecinden dolayı burada hiç kimse bunu kale almıyor, tamam mı?
Hı.
İşte ne bileyim ya güvenliği kimse tanımıyor, zabıtayı kimse tanımıyor, atıyorum jandarmayı kimse tanımıyor. Hep böyle sıkıntı yani burada.
Hı.
Hani biz bile tedirginiz yani. Niye biliyorsun ki? Sonuçta yani burası köy olaraktan kalsın diye biz uğraşıyoruz ama hani insanlar burayı talan etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Müteahhitler mi yoksa zengin?
Hayır.
Yok yok, bizim köy kendi halkımız yapıyor.
Hayır. Kendi halkımız biz, biz bunu bu şekilde yapan.
Hmm. Hmm.
Şimdi burada Yani biz diyoruz ki hani büyüklerimiz bu işe bir an evvel buranın davası sonuçlanıp buradaki rantın ortadan kalkmasını istiyoruz biz.
Hı hı. Yani tam olarak ne yapıyor? Buradaki köylü e, arazisini genişletmek için mi e, ormana mı giriyor diyorsunuz?
Evet, evet.
Hı hı.
Şimdi mesela gördüğün tepe, o Turkcell'in olduğu tepeler açıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu an yine orman haline aldı.
Hı hı.
Ama şimdi biz istiyoruz ki hani herkes burada, herkes faydalansın ama böyle bir rant olmasın yani.
Tabii.
Yani köy olaraktan, ağaç olaraktan, orman olaraktan, şimdi ormanı sıyırıp da sen burada yerleşim yapacaksan, burada huzur olaraktan yaşayacak diyorsa yaşayamazsın.
Evet, evet.
Ne olacak? Hani İstanbul neyse yarın burası da aynı olacak.
Hı hı.
Hani burada bir Ömerli Barajı var.
Hı hı.
İstanbul on altı milyon diyorlar.
Hı hı.
on altı milyon insana su havzası var burada. E yarın burası bir çoğaldığı zaman nasıl olur?
Hı hı. Evet.
Hep sıkıntı olur. <clears throat> Hani biz burada yani büyüklerimize diyoruz ki buranın davası sonuçlansın bir an evvel, buradaki rant ortadan kalksın. İnsanlar burada çalışmıyor. Rant dediğin zaman orada para dönüyor yani.
Hı hı.
Şimdi adam diyor ki bir dönüm yer satalım. Alayım otuz kırk milyar, aa, keyfime bakayım. Öyle bir şey yok. Ama şimdi diyorlar ki ortam pahalı, her şey pahalı diyorlar. Ama e, çalışmayan insan için sıkıntı.
Evet, evet, evet.
Niye? Hep burada rant sağlamaya çalışıyorlar.
Hı.
Bu rantın ortadan kalkması için büyüklerin elin taşını altına koyup bir an evvel burayı çözmeleri lazım.
E, Beklentiniz tam olarak ne?
Beklentimiz yani herkes, yani burası ormansa orman, yani tapuluysa tapulu olsun ki herkes işine baksın yani.
Hı hı. Evet, tamam.
Biz burada rahatsız yani. Niye rahatsız? Mesela adam şimdi diyorsun e, geceli ormanı açıyor adam. Sabahına diyor ki burası iki B olacak diye insanları kandırma amaçlı burası.
Hı hı.
Anladın mı? Yani amaç bu.
Evet.
Yani biz burada niye rahatsızız? Hep, hep konudan rahatsız.
Evet. Evet.
Mesela şu insanlar buraya orman diye geldiler.
Evet.
Orman havası diye geldiler. Göçbeyli'nin güzelliği için geldiler.
Evet.
Ama bakıyorsun ki yani burada üç beş tane, yedi sekiz on tane insan burayı talan etmeye çalışıyor. Devam.
Anladım, anladım.
Doğduk, burada da büyüdük. Buralıyız, İstanbulluyuz.
İstanbul'da Pendik Göçbeyli köyündensiniz.
Pendik Göçbeyli Mahallesi'ndeyiz. E, hayvancılık, çiftçilikle uğraşıyoruz. İstanbul'un e, üretim yapan en büyük köy olduğu için Göçbeyli.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu bu sayede bize çok büyük destekleri var.
Hı hı.
Onun için ona ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Mazot desteği aldık, yem desteği aldık. Şu an ayın yirmisinde yine fidelerimiz gelecek inşallah Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Köprümüzü yaptı.
Hı hı.
Çok çok teşekkürlerini sunuyoruz. Ama bir de isteğimiz e, imarımız olmadığı için burada yapılaşma yok Göçbeyli köyünde.
Hı hı.
Bunun için de e, dün değil evvelsi gün, dün köylüler toplandı komple. E, köyün girişine traktörleri koydular. Pendik Belediyesi yapılan e, evleri gelip yıkmak istiyor.
Hı.
Bunun için de eğer Ekrem İmamoğlu bize bir yardımcı olursa kendilerine çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz yani. O yüzden.
Mı yapmak istiyorlar?
Apartman değil yani, herkes burada şimdi burada iki üç e, gelin bir evde duruyor. Bir dairede duruyor.
Hı. Hı hı.
E şimdi tabii ki yeni nesil, bunu yeni yetişen nesil bunu istemiyor.
Hı.
Herkes ayrı ev istiyor. E şimdi babam buraya gelmiş dört yaşında.
Hı hı.
Babamın olmuş şimdi dört tane çocuğu, e, dört tane ev lazım.
Hı hı. Evet. En azından birkaç kat çıkabilelim diyorsunuz yani.
Kaç kişi duracak?
Hı hı.
Tabii onu istiyoruz inşallah.
Cavit Bilir bana şey söyledi. Hani burada dedi işte ormanın içine giriyorlar. Onunla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Şimdi burası e, tamamen özel orman vasfında hisse tapulu arazi.
Hı hı.
E, tapulu da mahkeme görüyor şimdi. Orman Bakanlığı mahkemeye verdi, dava açtı.
Hı hı.
Mahkemesi devam ediyor. Mahkeme bitene kadar e, devlet ormanı da olabilir. Tekrar tapunun devamı da olabilir. Şahısların tapulu arazisi de olabilir. Ama iki beyle ilgili bir konu şey yok burada.
Değil.